Takip edenlerden bir kişiye çarkıfelek. Evet. Neyine?
Güzel bir tatil
Evet, tatil.
kazandırır. Harf alabiliyor muyum Mehmet Ali Bey? <laughs> Hep bunu yapmak istemiştim.
Bilim teknoloji.
600.
Halaleri... Ulan ben okumayı unutmuşum. <laughs> Haleleriyle tanınan gezegen hangisidir? Haleleriyle.
Haleleriyle mi aşkım?
Oy.
<laughs> Jüpiter.
Satürn.
Satürn. Aa.
Gönder gelsin. Sinema, televizyon. Bizde o.
400 puanlık sorum geliyor. Star Wars evrenindeki Millennium Falcon kimin gemisidir?
Manisa'nın M'si.
Manisa'nın M'si. Dın dın. <laughs>
Coğrafya nasıldı?
Kötüydü.
Ateş ve buz diyarı olarak bilinen ülke hangisidir?
Ateş ve buz. Gitmedik ki bileyim. Harf söylüyorum. İrem'in I'si.
Var.
İzlanda.
Evet.
Doğru mu?
Ay.
Duydun zilin sesini. Şunları alayım canım. Şimdi mi vermek istersin kartını? Yoksa
Ya dur daha bu ay bir geçsin.
ona ben karar vereceğim de bu arada.